Değerli basın mensupları, kıymetli hemşehrilerim. Iğdır'ımızda yürüttüğümüz asayiş ve güvenlik çalışmalarıyla ilgili sizleri bilgilendirmek amacıyla aylık olarak düzenlediğimiz Asayiş ve Güvenlik Bilgilendirme Toplantısı vesilesiyle sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün sizlerle iki bin yirmi beş yılı Kasım ayında asayiş ve güvenlik alanında yaptığımız çalışmaları paylaşacağız. Çalışmalara ilişkin bilgi vermeden önce şehrimizin güvenliğini sağlamak adına gayretle ve özveriyle çalışan tüm güvenlik güçlerimizi ve kamu görevlilerimizi tebrik ediyor, üstün başarılar diliyorum. Iğdır'ımızın huzur ve güven şehri olması için desteğini daima yanında gördüğümüz Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, İçişleri Bakanımız Sayın Ali Yerlikaya'ya ve tüm bakanlarımıza ve siz değerli kıymetli hemşehrilerime şükranlarımı sunuyorum. Değerli hemşehrilerim, şehrimizdeki huzur ve güven ortamının istikrarı için güvenlik güçlerimiz ve kamu görevlilerimiz gece gündüz demeden çalışmalarını sürdürmektedirler. Kişilere karşı işlenen suçlarla mücadele kapsamında yürütülen çalışmalar sonucunda iki bin yirmi dört ve yirmi beş yılı Kasım ayları arasındaki veriler karşılaştırıldığında kasten öldürme suçunda yüzde elli, cinsel taciz suçlarında yüzde yetmiş beş, hakaret suçlarında yüzde kırk altı, kasten yaralama suçunda yüzde yirmi bir oranında azalma görülmüştür. Kişilere karşı işlenen suçlarda geçtiğimiz yıl ile bu yılın Kasım ayını karşılaştırdığımızda toplam olay sayısında yüzde on bir azalma olmuştur. Aydınlatma oranına bakıldığında ise geçtiğimiz ay yüzde doksan yedi nokta otuz birlik bir başarı elde edilmiştir. Mal varlığına karşı işlenen suçlarda mücadele kapsamında yürütülen çalışmalar sonucunda iki bin yirmi dört yılı ve yirmi beş yılı Kasım ayları arasındaki veriler karşılaştırıldığında ise geçtiğimiz ay otodan hırsızlık, kapkaç, yan kesicilik ve oto hırsızlığı suçlarında herhangi bir olay yaşanmamıştır. Motosiklet hırsızlığı olaylarında da yüzde yüz azalma sağlanmıştır. Kıymetli hemşerilerim, asayiş suçlarıyla mücadele kapsamında yürütülen adli işlemler neticesinde Kasım ayında toplam yüz elli bir kişi yakalanmış, ifade için aranan yüz dört kişi hakkında da işlem yapılmıştır. Yürütülen çalışmalar doğrultusunda ruhsatsız silah bulundurma ve silah kaçakçılığına yönelik operasyonlar gerçekleştirilmiştir. Bu kapsamda yapılan çalışmalar neticesinde toplam altı ruhsatsız silah ele geçirilmiş, altı kişi hakkında da adli işlem tesis edilmiştir. Kıymetli hemşehrilerim, göreve başladığımız günden bugüne kadar en büyük mücadelemiz zehir tacirleriyle mücadele olmuştur. Bütün mücadelemiz başta gençlerimiz olmak üzere tüm vatandaşlarımızı uyuşturucudan korumaktır. Biz bu mücadeleyi sadece Iğdır'ımız için değil, ülkemiz başta olmak üzere tüm insanlık için yapıyoruz. Bu kararlılıkla yürütülen çalışmalar neticesinde Türk Ceza Kanunu yüz seksen sekizinci maddesi kapsamında İmal ve ticarete yönelik Kasım ayında bir operasyon gerçekleştirilmiş, bir şahıs gözaltına alınmış, ardından tutuklanmıştır. Kullanıcılık ve diğer suçlar çerçevesinde ise kırk iki olay meydana getirilmiş ve bu olaylar kapsamında elli iki şahıs gözaltına alınmıştır. Uyuşturucuyla mücadele kapsamında yaptığımız operasyonlar sonucunda toplum sağlığını tehdit eden uyuşturucu maddeler yakalanmış. Kıymetli hemşerilerim, teknolojinin yaygınlaşmasıyla birlikte suçun şekli de değişmektedir. Bu kapsamda Kasım ayında siber vatanda yürütülen devriyeler sonucunda toplam altmış altı şahıs ve seksen altı hesapta suç unsuru tespit edilmiş, terörle iltisaklı yirmi beş şahıs tespit edilmiştir. Sanal ortamda da suçla mücadele kararlı ve etkin bir şekilde hareket ederek toplumumuzun huzurunu tehdit eden hiçbir girişime izin vermemekteyiz. Kıymetli basın mensupları, değerli hemşehrilerim, trafik güvenliği konusunda yürütülen denetimlerimiz, vatandaşlarımızın can ve mal varlığının güvenliğinin korunmasının amaçlayan önleyici çalışmalarımızın bir parçasıdır. bir ila otuz Kasım iki bin yirmi beş tarihleri arasında gerçekleştirilen trafik denetimlerinde geçen yılın aynı dönemine kıyasla ciddi artışlar kaydedilmiştir. Denetlenen toplam araç sayısı yüzde on yedi oranında artırılmış, otuz dört bin altı yüz ona yükseltilmiştir. Kural ihlalleri, eksik evrak gibi hususlardan dolayı işlem yapılan toplam araç sayısı dört bin altı yüz yetmiş bire yükselmiş, yüzde seksene varan artış sağlanmıştır. Bu süreçte yirmi sekiz araca çakar denetimi yapılmış, beş yüz yirmi dokuz ticari taksi ve okul servisi denetlenmiş, eksik evrak ve kural ihlali gibi sebeplerden dolayı otuz bir ticari taksi ve yirmi iki okul servisine işlem yapılmıştır. Kıymetli hemşerilerim, ülkemiz göç yönetimini anayasamız, uluslararası sözleşmeler, ulusal mevzuatımız çerçevesinde milli menfaatlerimiz temelinde insan haklarına uygun olarak yürütülmektedir. Sınır ili olmamız hasebiyle bizde de göç yönetimi çok üst düzeyde gerçekleştirilmektedir. Kasım ayı içerisinde yirmi tane operasyon gerçekleştirilmiştir. Bu operasyonlar sonucunda iki şahıs tutuklanmış. Bu süreçte iki bin yüz doksan altı kişiye kimlik denetimi yapılmış. Denetim sonucunda yetmiş bir düzensiz göçmen tespit edilmiştir. Aziz hemşerilerim, değerli basın mensupları, halkımızın huzurunu kaçırmak isteyenlere asla müsaade etmeyeceğiz. Iğdır'ımızın asayişi, güvenliği, huzuru, birlik ve beraberliği için hep birlikte çalışmaya devam edeceğiz. iki bin yirmi beş yılını tamamlamak üzere olduğumuz bu günler, yaklaşan gelecek yılımızın da hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Bu vesileyle sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Kalın sağlıcakla, huzurla, mutlulukla.